Gabar Dağı'nda, Hakkari Şemdinli Gabar Dağı'nda şehit düşen iki tane şehidimiz var. Yarın toprakla buluşacak. Ya Rabbi o şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kederli ailelere sabır cemil, ecri cezil nasip eyle Allah'ım. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanı ancak bu kadar şanlı idi diye taçlandıran Çanakkale şehitleriyle beraber bu şehitlerimiz de Bedir şehitleriyle birlikte haşr-ı cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Balıkesir'imizin İvrindi ilçesinin köyünde bulunan Uğur Çakmak kardeşimiz şehit düştü. Şehadet şerbetini içti. Kederli ailesine sabrı cemil istiyoruz. Memleketimize, milletimize, devletimize baş sağlığı diliyoruz. Ulaştırıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, terör belasından, fitnecilerden, fesatçılardan bu milleti kurtar artık ya Rabbi.
Amin.
Milletimizin arasında tefrika sokmak isteyen bölücü mihrakların şerrinden sen bütün ülkemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi bozdurtma.
Amin.
Gönlümüzde yanan iman nurunu ebediyen söndürtme. İmanlarımızı kurtarmadan öldürtme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Şu kutlu iklimde dualarımızı kabul eyle. Bizler ülkemizdeyken dualarımızı Kabe'de muazzamada yapılan Gabar Dağı'nda, Hakkari Şemdinli Gabar Dağı'nda şehit düşen iki tane şehidimiz var. Yarın toprakla buluşacak. Ya Rabbi o şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kederli ailelere sabır cemil, ecri cezil nasip eyle Allah'ım. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanı ancak bu kadar şanlı idi diye taçlandıran Çanakkale şehitleriyle beraber bu şehitlerimiz de قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Es-salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila hakk ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil hatmil Kur'an azim. Ve'fu anna ya Kerim ve anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, zat-ı ilahiyene iman ederek Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olarak Kelamullah'a gönül vererek şu kutlu mekanda gözümüzü Kabe'ne diktik, huzuruna geldik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İnanıyoruz ki senin keremine nihayet yoktur. Merhametin, mağfiretin çoktur bizlere, lütfeyle ya Rabbi. Biliyoruz ki sen affı seversin. Tevbe edenleri affedersin. İlahi kitabın Kur'an hürmetine, sevgili Habibin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine, sana açtığımız ellerimiz ve gönüllerimiz hürmetine, gözümüzle gördüğümüz şu Kabe'nin hürmetine bizi de affeyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Dilimiz ile ikrar ve kalbimizle tasdik ettiğimiz imanımız hürmetine, bizi ve neslimizi kendinden başkasına taptırtma ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Bizi ve neslimizi kötü yollara saptırtma ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Bize ve neslimize kötülükler yaptırtma ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Bizi ve neslimizi dalalette, cehalette bırakma ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Bizi, milletimizi, memleketimizi, din ve devletimizi felaketlere terbiye etme ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Açlıktan, kıtlıktan, yokluktan koru. Her türlü afat-ı musibetlerden sen bizleri, memleketimizi, necip milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
İlahi ya Rabbil Alemin, Rıza-i Şerif'in için yapmış olduğumuz tavaflarımızı, okunmuş olan hatmi şerifi dergâh-ı nezd-i uluhiyetinde münacatlarımızla beraber ahsen-i kabulle kabul eyle.
Amin ya Rabbi.
Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, hülasayı mevcudat, ekmelü't tahiyyat, Ebel Kasım iki cihan güneşi alemlerin efendisi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhi şeriflerine hediye ediyoruz. Şu kutlu mekanın nuruyla ulaştırıver ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Hanedan Ehl-i Beyt'in, ezvâc-ı mutahharatın, kibar-ı evliyaullah'ın, hocalarımızdan, büyüklerimizden, ahirete göçenlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Anne babalarımızdan, hısım akrabalarımızdan, ahbab-ı yarenlerimizden, eş ve dostlarımızdan, sevdiklerimizden, ahirete göçenlerin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
İsimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş. Kendilerine dünya üzerinde hayır dua ilan kimseler kalmış. Böyle kutlu iklimlerde boyun bükerek bize de yok mu diye yaklaşıp Allah'a tüm mümin müminat, Müslim Müslümanların ruhuna hediye ediyoruz. Ulaştırıver ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, hasılın bilhassa bu hatmi şerifi okuyup Kabe'de duasını yapıver diye buraya gönderen Mustafa kulunun annesinden babasından, akraba-ı talikatlarından, ahbab-ı yarenlerinden, eş ve dostlarından, sevdiklerinden ne kadar göçenler varsa hepsinin ruhlarına Hatmi Şerif'in nurunu hediye ediyoruz. Kabe'nin nuruyla beraber ulaştırıver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin. Cennet vatanımızın her karış toprağını kanına sulamış aziz şehitlerimizin ruhlarını şu meclisimizden haberdar eyle. Allah'ım biz bu kutlu iklimde, Kabe'nde tavaf yaparken, bu kutlu iklimi yaşarken ülkemizde hunharca şehit edilen Gabar Dağı'nda, Hakkari Şemdinli Gabar Dağı'nda şehit düşen iki tane şehidimiz var. Yarın toprakla buluşacak. Ya Rabbi o şehitlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kederli ailelere sabır cemil, ecri cezil nasip eyle Allah'ım. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanı ancak bu kadar şanlı idi diye taçlandıran Çanakkale şehitleriyle beraber bu şehitlerimiz de Bedir şehitleriyle birlikte haşr-ı cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Balıkesir'imizin İvrindi ilçesinin köyünde bulunan Uğur Çakmak kardeşimiz şehit düştü. Şehadet şerbetini içti. Kederli ailesine sabrı cemil istiyoruz. Memleketimize, milletimize, devletimize baş sağlığı diliyoruz. Ulaştırıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, terör belasından, fitnecilerden, fesatçılardan bu milleti kurtar artık ya Rabbi.
Amin.
Milletimizin arasında tefrika sokmak isteyen bölücü mihrakların şerrinden sen bütün ülkemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi bozdurtma.
Amin.
Gönlümüzde yanan iman nurunu ebediyen söndürtme. İmanlarımızı kurtarmadan öldürtme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin. Şu kutlu iklimde dualarımızı kabul eyle. Bizler ülkemizdeyken dualarımızı Kabe'de muazzamada yapılan dualar arasına ilhak eyle Allah'ım diyorduk. Ama ne mutlu, ne mutlu ki bize. Ya Rabbi şükrediyoruz sana. Bize Kabe'ni göre göre dua etmeyi nasip ettin. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Gönlümüzü boş çevirme Allah'ım. Gönül dünyamızı karartan günah kirlerini Kabe'nin nuruna yakıver Allah'ım. Nazargahın olan Kabe'nde bizim de gönüllerimize bakıver Allah'ım. Rahmetinle, feyzinle, bereketinle, ihsanınla, ikramınla, inamınla bizim de gönüllerimize akıver Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle.
Geçmişlerimize rahmet eyle. Bakire kalanlarımızı sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Gecemizi hayırlı eyle. Geçmişlerimize gani gani rahmet eyle. Bakire kalanlarımızı sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. İşi olmayanlara iş, aşı olmayanlara aş, eşi olmayanlara eş nasip eyle.
Amin.
Evlat hasreti çeken kardeşlerimize en kısa zamanda evlat nasip eyle.
Amin.
Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu, hayırlarımızın fethi, şerlerimizin defi için, alıp vermiş olduğumuz her nefesimizin evvel ve ahirin hakkımızda hayırlı olması için, dualarımızın kabulü, yapmış olduğumuz ibadet taatlerimizin, hayır hasenatlarımızın aynı ilahiyede kabul ve rıza ilahiye muvafık olunan ameller zümresine dahil olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasatan bugün şehadet şerbetini içen iki şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Rabbim kabul etsin inşallah kardeşlerim. Allah kabul eylesin. İyi.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد.
روح رضا.
Yallah yallah yallah.
Rabbi Hebli min ledünke zürriyeten tayyibeten inneke semi'ud dua.
Semi'ud dua.
Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua.
Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena Ve tekabbel dua.
Rabbi
Hebli
.
Allahümme İmana ve zeyyenehu fi kulubina ve kerrehu ileynel küfra vel füsuka vel isyan ve cealna minel raşidin.
İmana. Tezeyyenehu. Fi kulubina. Ve kerrehu. İleynel. Küfra. Vel isyan. Ve cealna. Minel raşidin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar Ya Aziz Ya Gaffar Ya Aziz Ya Hannan Ya Aziz Ya Mennan Ya Rabbel Alemin.
Rabbena. Atina. Fid dünya. Haseneten. Ve fil ahireti. Haseneten. Ve qina. Azabennar. Ve edkhilnel cennete. Ma'al ebrar. Ya Aziz. Ya Gaffar. Ya Aziz. Ya Hannan. Ya Aziz. Ya Mennan. Ya Rabbel Alemin.
Allah'ım sana inanarak kitabını tasdik ederek sana verdiğim sözü tutarak ve peygamberinin sünnetine uyarak buradayım.
Allah'ım sana inanarak tasdik ederek sana verdiğim sözü tutarak ve peygamberinin sünnetine uyarak buradayım.
Allah yüceler yücesidir.
Allah Allah yüceler yücesidir.
Hamd Allah'a mahsustur.
Hamd Allah'a mahsustur.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur.
Allah büyüktür.
Allah büyüktür.
Bütün güç ve kuvvet şanı yüce olan Allah'a aittir.
Bütün güç ve kuvvet şanı yüce olan Allah'a aittir.
Rabbim bana tertemiz bir nesil lütfet.
Rabbim bana tertemiz bir nesil lütfet.
Şüphesiz sen duaları iştensin.
Şüphesiz sen duaları iştensin. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim beni ve soyumdan gelecekleri namaz kılanlardan eyle.
Rabbim beni ve soyumdan gelecekleri Namaz kılanlardan eyle.
Rabbimiz duamızı kabul eyle.
Rabbimiz duamızı kabul eyle.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar Ya Azizü Ya Gaffar Ya Azizü Ya Hannan Ya Rabbel Alemin
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ya Ebrar Ya Azizü Ya Gaffar Ya Azizü Ya Hannan Ya Rabbel Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçtasın? 6 yaşındayım. 6. Ha. 6 yaşında ben 7 yaşındayım.
Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'an li sünneti nebiyike Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim.
Allahümme bimene bike ve tasdiken bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittibaen bi sünneti nebiyike Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi Aliyyil azim.
Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amelel lellezi yubelliğuni hubbeke ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe ve hubbike vel amele ellezi yubellini hubbeke ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de min ledunke inneke entel Vehhab.
Rabbena inneke cami'un nasi liyevmil la raybe fih innallaha la yuhliful mi'ad.
Rabbena inneke cami'un nasi innallaha
Rabbena ighfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin.
Rabbena ighfir lena kulubena ve israfena bi emrina akdamena vensurna alel kavmi kafirin.
Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lena Rabbena inneke entel azizül hakim.
Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve lena Rabbena inneke entel azizül hakim.
Allahümme inni e'uzu bike mineşşekki ve şirki ve nifakı ve şikakı ve su'il ahlak.
Allahümme inni e'uzu bike mineşşekki ve şirki ve nifakı ve şikakı ve su'i Ahlak.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilna cennete ma'al ebrar
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilna cennete ya Rabbar ya Azizüm ya Gaffar.
Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yoktur. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Bütün güç ve kuvvet şanı yüce olan Allah'a aittir.
Aittir.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten haseneten ve qina azabennar
cennete ma'al ebrar
cennete el ebrar ya Aziz ya Gaffar ya Aziz.
Ya Mennan Ya Aziz Ya Settar Ya Rabbel Alemin Ya Rabbel Alemin Ya Rabbel Alemin
Ya Mennan Ya Aziz Ya Settar Ya Rabbel Alemin Ya Rabbel Alemin Ya Rabbel Alemin.
Bismillah, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme
Ve tasdiken bikitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'en bi sünneti nebiyike Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe
kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'an bi sünneti nebiyyike Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah.
Hocam sen ileri yürü bakayım. Birinci sıra. Arkadan durmaz o. Üç önde. En öndeki gitsin.
Evet yürü. Maşallah, maşallah. Yürü bakayım. Bizim gruptakilerin hepsinden nur akıyor maşallah.